Karanlıklar içinde kaldık Figoş ablacığım. Korkuyorum. Işıkları açalım.
Hayır hayır, lütfen Tültülcüm açma sakın. Gölge oyunu oynayacağız. Onun için de karanlığa ihtiyacımız var.
Tamam, anladım Figoş ablacığım.
Şimdi hemen fenerimizin ışığını açıyorum ve açtım bile. Arkadaşlar, loş ve karanlıklar içinde bir merhaba oldu. Gölge oyunu oynayacağız. Benimle Figoş ablanızla bu oyunu oynamak istiyorsanız bir fenere, boş bir duvara ve bir de karanlığa ihtiyacımız var. Hayvanlardan bazılarının gölgelerini yapmaya çalışacağım. Hadi gelin ışıkları kapatalım ve gölge oyunumuza başlayalım. Bakalım ilk hayvanımız hangisiymiş? Geliyor ve geldi. Önce elimle göstermeye çalışacağım. Kocaman açıyor ağzını hayvanımız. Acaba bu hayvanın sesi nasıl? Şimdi gelsin yeni hayvanımız. Hop. Ağır ağır yürüyor hayvanımız. Acaba nasıl bir sesi var? Şimdi eminim ki bu gelen hayvanımızı çok iyi biliyorsunuz.
Bulutların üzerinde, gökyüzünde uçuyor. Salınarak uçuyor. Ve bakalım şimdi hangi hayvanımızda sıra? Acaba kim? Acaba bu hayvanın sesi nasıl? Hangi hayvanlar varmış? Hadi gelin bir tekrar edelim. Timsahımız vardı. Nasıldı timsahımız? Şöyle. Evet. Kocaman ağzını açıyordu, değil mi? Şöyle. Sonra hangi hayvanımız? Devemiz gelsin bakalım. Devemiz nasıldı? Şöyle. Evet. Örgücüyle ağır ağır yürüyordu. Sonra hop, neyimiz vardı? Cik cik kuşumuz vardı. Kanat çırpıyordu, değil mi? Evet, bulutların üzerinde. Hop, şimdi şöyle tavşanımızın hop kulakları.
Havucunu yiyordu. Tavşan kardeş. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Evet. İşte böyle. Arkadaşlarım. Şimdi artık ne yapabiliriz? Işıklarımızı açabiliriz. Gölge oyunumuz bitti. Hadi şimdi size bir gölgede hoşça kalın diyeyim. Nasıl? Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.